EuroLeague Front Office programının Anadolu Efes bölümündeyiz. İki karşılaşmayı, yani oynanan maçı ve oynanacak maçı konuşacağız. Barcelona karşısında e, Valencia'dan mağlup dönerek, e, mağlup gelerek e, çıktı sahaya Anadolu Efes. Ancak o e, Valencia maçının akabinde yaptığımız programda bu maçın konsantrasyonu çok farklı olacağını, çünkü Anadolu Efes'in özellikle e, geçmiş yıllardan bakacak olursak Barcelona'ya karşı çok ciddi bir üstünlüğü olduğunu, kritik maçları hep kazandığını gördük. E, bu en üst seviyede de oldu, finalde oldu. Normal sezon maçı da oldu. Hepsi ekstraordinary oynadılar bütün maçları. E, gene bunun ışığında aslında başladı maç ve öyle bir başladı ki e, ilk çeyrek skoru inanılmaz bir boyutta ve e, mental olarak da taktiksel olarak da Barcelona'yı kırarak başladı Anadolu Efes. Neler söylersin öncelikle?
Evet, yani e, hatta maç sonunda röportaj yapıyor Ergin Ataman. Barcelona ile finalde karşılaşmak isterim diyor. Çünkü yani Barcelona'ya karşı öyle bir üstünlük sağladılar ki e, yani belki bütün maçlarını Barcelona'ya oynamak iyi teklif etseler e, Ergin Ataman'a hayır demeyebilir. E, evet yani şimdi Valencia maçından sonra e, çok eleştirdiğimiz e, işte Efes kadrosundaki basketbolun böyle mi olması lazım? Efes Efes'i izleyenler tüm Avrupa, hatta Efes taraftarları hariç bu basketbolu mu görmeli dediğimiz seviyeden Barcelona maçında çok başka bir seviyeye çıktı. Evet, bir şekilde Barcelona maçları Efes için ilk yarıdaki maç da öyle olmuştu. Çok kötü bir periyodun arkasından Barcelona ile oynamış ve ondan sonra bir çıkış yakalamıştı Efes. Bu maç da aslında benzer bir senaryo oldu diyebiliriz. Tabii burada öncelikli olarak şunu söylemek lazım. E, Larkin büyük ihtimalle maç öncesinde soyunma odasında falan arkadaşlarına şöyle demiş olabilir. Arkadaşlar sakin, bu maçı bana bırakın. Ben bu maçı tek başına bile alabilirim demiştir. Yani sakatlıktan çıktıktan sonra, daha doğrusu sezon başlangıçlı, evet sezon başlangıçlarında normalde ısınma süreci uzun süren Larkin aslında Barcelona maçında sanki sezonun sonundaki e, performansını yakalamış bir e, şekilde oynadı Barcelona maçını.
Almışlığı da var bu arada.
Gerçekten çok dominanttı. E, ne zaman Barcelona gelmeye kalksa, yakalamaya çalışsa, bir hamle yapıyor olsa Larkin orada devreye girip bir üçlükle rakibin direncini kırıyordu. Ki ben bu sene birkaç e, maç sonunda şöyle bir yorumda bulunmuştum. Efes hücumları ve hücumda attıkları şutlar ve yetenekleri bazen rakibi o kadar bozuyor ki e, rakibin savunmasını değil asıl hücumunu bozuyor. Çünkü e, rakip baskı altında, stres altında, normal şartlar altında oynayabildiği basketboldan uzaklaşıyor. Mesela e, Jasikevicius da maç sonunda şöyle söylemiş.
İlk çeyrekte, özellikle ilk çeyrekte çözümü sürekli bireysel çözümlerde aradık. E, alışa geldiğimiz takım oyunu oynamaktan çok uzaktık demiş. O tarz durumlarda oyuncular o baskı altında bireysel yeteneklerle oyunu çözmeye çalışıyorlar ki özellikle Barcelona gibi bir düzen içerisinde oynayan takımlarda doğrudur, yanlıştır, eleştirilir Jasikevicius ama orada hep bir düzen var. O bireysel çözümler böyle özellikle maç başında çok da etkili olmuyor ki çok doğru bir, doğru bir stratejiyle başladı Anadolu Efes maçı aslında. Bir önceki maçı hatırlayalım. Valencia maçından sonra özellikle rakibin switch savunmasında Efes'in hiç çözüm üretemediğini söylemiştik ve bunun Efes'i çok tıkadığını. Benzer bir savunma yapıyor Barcelona. Yine adam değişme savunması yapıyor. Her pozisyonda adam değişiyorlar. Normal şartlar altında ve maça da öyle başladılar. Ama Efes ne yaptı? Topu eline alan her oyuncu ki maça Larkin'i ilk beş başlattı. O ritmi başın, maçın başında yakalasın diye. Bu da bence önemli kararlardan biriydi. Sürekli Mirotic'e hücum etti ee, Anadolu Efes kısaları. Hem Micic'le hem Larkin'le. Ve onu sürekli cezalandırdılar. O kadar rahat sayı buldular ki devamında Barcelona hücumlarında, hücumlarında biraz önce söylediğim şeyi yaşadı. O terörize olma noktası ve düzenden çıkma noktası ki ilk çeyrekte iki kere mola aldı Jasikevicius. Gidişatı durdurabilmek için. Ama o ritimden çıkan Barcelona kolay atışları da kaçırmaya, işte ceza şutlarını da sokamamaya başladı ve maçın kontrolü tamamen Anadolu Efes'in eline gel, geçti. Sonra aslında savunma değişikliği yaptı Barcelona ve adam değişme savunmasından vazgeçtiler. Biraz daha özellikle bazı oyuncularda kesinlikle adam değiştirmeyip o mesafeyi vermeye başladılar mecburen o perde sonrasında. Onları da iyi cezalandırdı aslında Anadolu Efes. Oradan da sayı üretti. Çünkü formda bir Micic ve Larkin'le topu yere iyi vurabilen, adam eksiltebilen, formda ve Micic ve Larkin'le bu maçı çok iyi oynadılar. İşte beş üçlük Larkin soktu, dört üçlük Micic soktu. Yani o ikisinin böyle performans verdiği yerde uzunları devreye sokmak da kolay oluyor ki Larkin zaten maçın başında Pleiss'a hemen asistle başladı ki yani Efes'in iyi oynadığı maçlara bakın, zaten maçın ilk şutu mutlaka Pleiss'ın orta mesafesi ve üçlüğüyle gelir ve o top içeri bir drive'ın sonrasında Pleiss'a gelmiş bir pas sonrasında atılır. Ki maça da böyle başladı ee, Anadolu Efes ve maç içerisinde diğer uzunları çok kullanamasa da Pleiss'ı kullanmayı becerdiler. Tabii burada e, o Jasikevicius'un maç içindeki denemeleri, işte savunmayı değiştirmesi, hücumu değiştirmesi, Mirotic'ten vazgeçmesi bence Barcelona'yı çok etkileyen konulardan biri de e, Satoransky'nin olmaması. Şimdi şöyle bir e, yorum gelebilir. Bu kadar kadrosu zengin bir takımda Satoransky'nin olmaması problem yaratmıyor olması lazım gibi düşünmek lazım. Ama Satoransky'nin oyuna getirdikleri bireysel yeteneğinin haricinde çok önemli bir nokta var ki onun olmadığı yerde Laprovittola bir numaraya geçiyor.
Ki Laprovittola'nın iki numarada veriminin kesinlikle çok düşüyor.
Verim düşüyor mu?
Laprovittola'nın iki numaradaki hücumdaki e, artıları ve zenginliği, özgürlüğü bir numaradayken ona çok uymuyor. Aslında bu biraz da Nando De Colo'ya da benzeyebilir.
Ha.
Nando De Colo da iki numarada o top getirme, oyunu kurma sorumluluğunun üzerinden aldığınız zaman bunu yapamadığından değil. Çok da iyi yapan bir oyuncu. Laprovittola da fena yapan bir oyuncu değil. Ama o zaman iki numarada ondan aldığınız hücum zenginliğini kaybediyorsunuz. Maçın tabii şöyle bir şey de söylemek lazım. Barcelona ve Efes ligin en yüksek yüzdeli üçlük atan iki iki takımı. otuz dokuz nokta yedi ile atıyordu bu maç öncesine kadar Barcelona ve ligin lideriydi. Bu maçta yirmi altı virgül dokuzda yüzde yirmi yedi ile attılar. O şut ritmini de kaybedince Efes maçın kontrolünü tamamen eline aldı. İkinci yarı dahil bunu yaptı. Ta ki maçın son altı dakikasına kadar.
Hı hı.
Ee, son altı dakikasına, hatta son beş dakikasına on sekiz sayı önde girdi Efes.
Peki bu noktada şeyi soracağım. Ee, mesela Anadolu Efes'in yakalandığı maç oldu. Maccabi maçı gibi. Hani Anadolu Efes o ritmi, momentum kıramadığı maçlar oldu. Burada e, tıpkı bir şey, hani Euroleague'in premium takımı olarak e, Barcelona karşı bir dur dedi o noktada. Neyi doğru yaptı orada?
Şimdi o Maccabi maçından önce söylemiştim. Maccabi maçından da söyledim. Burada koç dokunuşları çok önemli.
Hı hı.
Ee, ki o Maccabi maçındaki seriyi hatırlayın. on sayı geriden gelirken Maccabi Ergin Ataman hiç mola almamıştı. Bu maçta bu e, yetmiş bir elli üç skor, on sekiz sayı önde e, Anadolu Efes ve maçın bitmesine beş dakika var. Yani çok daha rahat bir noktadasın normalde. Ama dört sayı attı arka arkaya. Barcelona yetmiş bir elli yedi oldu. Birinci mola geldi. Sonra altı sayı daha attı. Kıramadılar. altı sayı daha attı ee, Barcelona. yetmiş bir altmış üçe geldi skor. Bir mola daha aldı Ergin Ataman. Şimdi burada kırarsın kırmazsın önemli değil. Yani doğru taktiği verirsin vermezsin önemli değil. Önemli olan oyuna o anlarda müdahale edip rakibin çığ haline gelen hücumlarını bir şekilde engellemek. Ve bunu engellemenin en iyi yolu da aslında hücumda bir sayı üretebilmek. O dönemde çünkü Efes sürekli top kayıpları yaptı, sürekli boş şutlar attı.
Hı hı.
Ve ben işte burada şuna dönüyorum tekrar. Maçı kıran burada, e, Efes adına tekrar kıran, Barcelona'nın o momentumunu engelleyen Pleiss'tan gelen bir şuttu. Yine bir asist üzerinden, yanlış hatırlamıyorsam Beaubois bir rebound aldı. Devamında bir asist yaptı Pleiss'e ve Pleiss orta mesafe şutuyla e, o seriyi sona erdirdi. Sonrasında zaten serbest atışlarla maçın sonunu getirmeyi başardı Efes. Ki aynı şeydeki Real Madrid finalindeki gibi Pleiss orada çok önemli bir şutu soktu ve devamında zaten hep Pleiss maçı getirmişti. Burada da Pleiss'ın bu performansı, daha doğrusu o şutu sokması ki maç boyunca aslında iyi bir oyun sergiledi ki şunu da söylemek lazım. Singleton'ın gelişi E, dört numaradaki opsiyonu arttırmakla beraber üçte bir üçlük attı mesela Singleton. Singleton'ın skor olarak yaptığının hiçbir önemi yok. Ben sezon başından beri Singleton ve Moerman'ın takımdan gidişinin en büyük etkisinin savunmada olacağını ve bu savunmadaki bu etkinin sadece dört numara savunması değil beş numara savunmasını da çok etkilediğini söylemiştim. Pleiss'tan hücumda daha, Pleiss'ın hücumdaki verimliliğini daha rahatlıkla kullanabiliyorsunuz Singleton sahadayken. Çünkü onun açıklarını da kapatabiliyor. Ve Singleton Mbaye ile beraber, ki aslında maç içerisinde belki Mbaye'nin performansı çok e, dikkat çekmemiş olabilir ama üçte üç üçlük de oynadı Mbaye. Ve o üçlüklerin tamamı da momentumu Efes'e çeviren, Barcelona'yı kıran üçlüklerdi. O anlamda e, rotasyonun tamamını kullanmış ve bundan fayda almış bir Efes gördük diyebiliriz.
Çok ilginç bir istatistik söyledim program öncesinde. Şimdi sonuçta baksak veyahut da bir fantezilik takımı kursak mümkün olduğu kadar kimi almaya çalışırız uzunlarda? Mirotic.
Evet, evet.
Değil mi? Mirotic'i alırız mutlaka. Avrupa'nın zaten hani parayla almaya kalktığınız zaman en pahalı uzun denilebilir yani, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hani e, peki sahada olduğunda bir de backup'ı Da Silva. E, sen onun şeyi çıkardın. E, saha içerisinde olan artı eksi e, rakamlarını. Onun bir altını çizer misin? O çok ilginç bir nokta o.
Evet, şimdi normalde Da Silva ile Mirotic birbirini yedekleyen oyuncular. Aynı e, Sertaç'la Veseli'nin birbirini hı hı. yedeklediği gibi ki maça e, artık son birkaç maçtır Mirotic Veseli ikilisiyle başlıyor e, Jasikevicius. Sonra Sertaç Da Silva ikilisine dönüyor. Mirotic'in sahada olduğu anlarda ki Mirotic on beş sayıyla bitirdi karşılaşmayı ama e, beşte bir galiba üçlük attı. beşte sıfırda Laprovittola attı bu arada. Bu ikisinin üçlük isabetleri böyle. Bu arada onu da söyleyeyim. Ama Mirotic sahadayken Anadolu Barcelona eksi dokuz yaptı. Ee, bar, pardon eksi e, evet Barcelona eksi dokuz averaj yaptı.
Hı hı.
Mirotic sahada değilken artı dört yaptı.
Yani Da Silva'lı.
Yani Da Silva sahadayken artı dört yaptı. Yani aslında maçta biliyorsunuz zaten bu ikisinin hep birbirini yedekledikleri için aradaki fark kadar beş sayıyla bitti maç.
Diferansından. Hı hı.
Yani Mirotic'in e, o hücumda performansının çok ekstra olmadığı ama standartta bir on beş sayı attığı yerde takımın genelinde nasıl negatif bir etki yarattığının, yani maçın sonunu mesela Da Silva ile oynadı. Birçok kişi diyebilir ki niye Mirotic'e dönmedin tekrar maçın kritik noktalarında? Çok doğru bir karardı aslında Da Silva ile devam etmek. Çünkü hatta bir dönem arka arka iki üçlük soktu Da Silva ee, sağ çaprazdan. Hem hücumda da fayda sağladı ve o savunmadaki o açık noktasını da kapattı. Bununla beraber yine maç istatistiğinde ilginç bir şey daha var. Clyburn.
Ee, Clyburn'la ilgili de şunu söylemek lazım. Bu sezonki en az top kullandığı maçı oynadı Clyburn. Pozisyon sayısı itibariyle en az top kullandığı maçı oynadı. Ee, düşük yüzdeli oynadı ama şunu da söylemek lazım. İnsanların kafasında sezon başından beri olan bir soru var biliyorsun. Ee, Micic, Larkin, Clyburn topu nasıl paylaşacaklar? Nasıl birbirlerine rol verecekler? Clyburn acaba bu takımı bu kadar skor katkısı yapıyor olmasına rağmen bozuyor mu gibi soru işaretleri var. Ben aslında buna çok katılmıyorum ve bir şekilde burada bir çözüm üretebileceğini düşünüyordum Ee, Anadolu Efes'in. Ki bu maçta Clyburn çok kötü bir performans sergiledi. Ama baktı ki Micic ve Larkin e, takımı yönetmekte, skoru almakta e, gayet iyi gidiyorlar. O zaman Clyburn hiçbir rol çalmaya ve oyunu zorlamaya çalışmadı.
Hı hı.
Yani ben bu açıdan Clyburn'un düşük performansına rağmen maça olumlu etkisi olduğunu ve oradaki o yıldız psikolojisinden çıkıp takım oyuncusuna rolüne döndüğünü görerek bunun Efes için bir artı gelişme olduğunu söylemek istiyorum ki mesela Beaubois için de belki aynı şey geçerli. Larkin'in olmadığı yerde çok uzun zamandır işte çift haneli skorlar üretip yirmilere ulaşıp hatta asist sayılarını çok yükselten Beaubois, Larkin'in bu kadar iyi olduğu yerde yüksek verimlilikle oynamasına, yüksek isabetle oynamasına rağmen o da az top kullandı ve e, o rol çalma noktasına gelmedi.
Büyük katkı. Hı.
Bence Efes için Barcelona maçındaki oyun, evet Barcelona gibi rakiplere karşı Efes çok motive olur ama bence bu tarz gelişmeler daha önemli. Singleton'ın gelmesiyle beraber zaten savunmadaki bazı sıkıntılar,
Onu soracaktım. Ee, e, evden gelen Singleton Polonara'dan daha fazla katkı veriyor.
ya işte bazı gerçekler var, basit gerçekler var basketbolda atlanmaması gereken. Ee, dünyayı yeniden yaratmaya da gerek yok. Ee, yani o yakalanmış bir düzen vardı. Tamam, o düzenin içerisinde bazı şeyler değiştirmek doğru. İşte sırtı dönük oyunları ekledi bu sene Efes. Hücum çeşitliliği anlamında hem Zizic'ten hem e, Clyburn'dan. Ama bazı şeyleri de bozmamak gerekiyor. Ya da bozuyorsan mesela evet Singleton'dan çıkıyor olabilir Anadolu Efes. E, işte sezon sonu hariç oynamıyor olması, maç seçiyor olması, bir sürü şey söylenebilir Singleton'la ilgili. Ama Singleton'dan çıkıyorsan Singleton'a yakın bir profil takıma dahil etmen lazım ki bu Singleton olmak zorunda değil. Hı hı. Ama dört numarada sana o Moerman Singleton sertliğini verecek, savunma açıklarını kapatacak, hatta görünmeyen tırnak içinde e, basketbolun pis işlerini yapabilecek oyuncuyu takımına dahil etmen lazım. Singleton gittiği zaman aslında bir sürü şey eksik oluyor takımdan. Ee, yani Singleton'ın muadili Polonara olmamalıydı. Ee, aynı bence Zizic yerine de biraz daha farklı bir profil tercih edilmeliydi. Ama tabii hepsini birden takımdan gönderme şansı yok ki takımın sezon başından beri değiştiği rotasyona bakarsak kaç oyuncu değişti. Türk oyuncularından iki tane oyuncu gitti, yerine işte Furkan Haltalı geldi.
E, Polonara e, takımdan ayrıldı. Isaiah Taylor geldi, tekrar gitti. İşte bu e, benim istatistik kağıdım var, e, Excel'lerim var. Orada bakıyorum. Yani Efes kadrosunda bir sürü değişim oldu. Şimdi bir de Zizic'i değiştirme şansları aslında çok yok. Ama buna uygun basketbol oynayabilmek için Singleton veya benzeri tarzı bir hamle çok geçerli ve şarttı.
Peki Bayern karşılaşmasına geçelim.
Geçelim.
Ee, Bayern karşılaşmasında neler bekliyor? Özellikle e, hani bir çıkışa geçmek istiyor Bayern. E, Fenerbahçe Beko karşısında çok büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Son sekansı çok iyi oynadı. Oradan biraz sinyaller verdi belki. O noktada belki bir şeyler söylersin. E, Bayern karşılaşmasında nelere dikkat etmek gerekir? E, Anadolu Efes'in özellikle nelere dikkat etmesi gerekir? Biz basketbol severlerin maçı izlerken senin söylediğin o nelere e, mutlaka bakmalıyız.
E, tamam, şeyleri, şifreleri ikinci bir kısmı bırakalım.
Peki.
Ee, biraz Bayern Münih, e, özellikle Fenerbahçe maçı da çok canlı olduğu için oradan gidelim. Benim şimdi program hazırlığını yaparken Bayern Münih maçı, Fenerbahçe Bayern Münih maçı hazırlıklarına tekrar bir baktım. Orada atladığım bir not var mı diye. Burada Gillespie'nin ikili e, pick and roll hücumlarındaki savunmasındaki aksaklığını not almışım kendime. Bu maçta da Fenerbahçe Bayern maçında da çok benzer sıkıntılar yaşadı Gillespie. Çok ciddi bir çember savunucusu. Birebir savunmada da iyi ama ikili oyun savunmasında adamını doğru yerde takip etmekte ve yakalamakta büyük sıkıntı çekiyor. Efes'in de en iyi olduğu konulardan biri bu olduğu için perde kalitesi sonrasında topu iyi yere vurabilen Micic ve Larkin gibi oyuncular olduğu için Gillespie'nin sahada olduğu anlarda Efes'in burayı fazlasıyla ce- cezalandırabileceğini düşünüyorum. Ama diğer taraftan da şunu söylemek lazım. Barcelona gibi Mirotic'e sahip bir Mirotic'ten kaynaklanan savunma zafiyetleri olan bir takım değil Bayern Münih. Adam değişme savunmasını çok daha iyi yapabilen bir takım ki Bonga gibi fizikli bir kısaya, Nick Weiler-Babb gibi kısalara baskı yapabilen bir garda sahip olmaları ve o guard rotasyonundaki zenginlik aslında işi biraz daha zorlaştırabilir. Bunu da söylemek lazım. Yine Rubit'le ilgili yorumumu yapayım ki Fenerbahçe maçından önce söyledim. Son dört maçlık performansı çok yükseliyor. Mutlaka dikkat etmek lazım diye. Bu maçta da Rubit'in özellikle orta mesafesine ve sırtı dönük oyunlarına Efes'in önlem alması gerekiyor. Burada tabii Singleton'la büyük işle, ihtimal eşleşme şansı olacaktır. Ama e, maça kiminle başlayacağı ve Rubit'i kiminle tutacağı önemli Anadolu Efes'in. Ki Rubit'i üç sayılık konusunda biraz risk edebilirsin. Ama mutlaka orta mesafe ve sırtı, sırtı dönük oyunlarında dikkat etmek gerekiyor. Yine e, Fenerbahçe maçından baz alarak söylüyorum ki Bayern Münih'in etiketlerinden biridir. Skordan bağımsız maçı hiç bırakmayan bir takım olduğu için ve çok kısa sürelerde e, momentum yakalayabildiği için Efes'in Barcelona maçındaki bir sekansa izin vermemesi lazım. Burada da e, Efes stratejisi önemli olacak.
Diğer taraftan yine birkaç şifre vereyim istersen izleyenler için.
Lütfen, evet.
Neye dikkat edeceklerine bakmaları açısından. Bayern Münih yetmiş beş sayının altında kaldığı dokuz maçın dokuzunda kaybetmiş. Yani yetmiş beş kritik olacak Anadolu Efes için. Ki sezon başından beri Efes savunması ile ilgili bazı şeyler konuşuyoruz ama bir şekilde Efes bazı fedakarlıklarla o savunmayı e, bir seviyeye çıkarttı. Eğer Bayern Münih yetmiş beş sayının altında tutarsa maç çok kolay geçebilir. Yani orada Bayern'in hücum, Bayern'in hücumda e, çok da fazla cesaretlendirmemek lazım. Gene Fenerbahçe maçında bahsetmiştim. Sen de hatta Bay-, e, Trinchier'in bir açıklamasından bahsetmiştin.
Hı hı.
Bayern Münih'in değişen basketbolundan, yani o sırtı dönük ve potaya yakın oyunlardan daha çok perimetrenin dışına çıkan hücumlarından e, ben bahsetmiştim. Bu geçiş dönemi de bu sene Bayern Münih'e çok fazla maç kaybettirdi demiştik. Onunla ilgili de bir, onun üzerine bir, bir, bir kez daha Fenerbahçe maçından sonra çalıştım. Şimdi e, şöyle bir istatistik vereyim. otuz dört ortalama iki sayılık denemesiyle oynuyor Bayern Münih normalde. E, ama otuz altı adedin üzerine çıktığı zaman, yani iki sayılık atış adedini arttırdığı zaman altı maç oynamış, altısında kazanmış. Yani üçlüye dönmeye çalışıyorlar ama üçlük sayısını arttırdıkları değil, zaman değil aslında. İki sayılıkları arttırdıkları zaman kazanma ihtimalleri daha yüksek oluyor. Tam tersi senaryo, yirmi yedi ortalama üçlük adediyle oynuyorlar maç başına deneme. yirmi sekizin üzerine çıktıkları dokuz maçın yedisini kaybetmişler. Yani onlara üçlük attırmak, potayı savunmak daha doğru olacak. Ama o potaya yaklaşmalarını da engellemek lazım Efes için. E, evet, üçlük ritmini yakalarlarsa çok tehlikeli olacakları kesin. E, ki yüzde kırkın üzerinde üçlük attıkları altı maçın beşini kazanmışlar. Ama o, o, ma- o maçlarda deneme adetleri yükselmiyor. İsabet oranları yükseliyor. Bu çok kritik. Yani üçlük, üçlüye yöneltebilirsin savunmada. Üçlük atmalarını sayısını arttırabilirsin. Bu onların yüzdesinin yükseleceği, adetlerini arttıracağı anlamına gelmiyor. Efes savunmasının mutlaka perimetre dışında biraz daha e, risk alması, pota altını ve boyalı alanı biraz daha iyi koruması gerekecek. Gene reboundlar çok önemli Bayern Münih için. Fenerbahçe maçında gördük. Yani üç hücum reboundunda kaldılar ve oradan çok yaralandılar. E, otuz üç reboundun altında kaldıkları, toplam rebounddan bahsediyorum. on maçın dokuzunu kaybetmiş Bayern Münih. Burada da Efes'in rebound üstünlüğü çok önemli olacak. Mutlaka pota altında e, hem kısalardan hem uzunlardan rakibi devreye sokmayacak bir performans sergilemek lazım. Ve şunu da söyleyeyim, son birkaç tane de var ama insanları çok sayıyla boğmayalım. Rakipleri otuz sekiz e, denemeden fazla yaptıkları, iki sayılık atışlarda fazla yaptıkları altı maçın altısında kaybetmişler. Yani hem adamları potadan uzaklaştırman lazım Bayern Münih'i, Hem de potana yaklaştırmaman lazım. Yani senin daha çok potaya gitmen lazım, onları potadan uzaklaştırman lazım. Efes için böyle bir maç var. Yani üçlük yüzdesi Efes için her zaman önemlidir ve değerlidir. Özellikle yüksek yüzdeleri yakaladıkları bütün maçları tüm defolarına rağmen kazanmışlardı. Ama bu maç özelinde ne kadar çok potaya giderse Efes, bence işleri o kadar kolaylaşacak ve Bayern Münih'i o kadar çok devre dışı bırakacaklar diye düşünüyorum.
Altı çizmek istediğin başka bir konu var mı Bayern karşılaşmasında? Ee, sözü sana bırakayım.
Şunu söyleyeyim son olarak.
Evet.
Son olarak şunu söyleyeyim. Ee, Efes Fenerbahçe Bayern maçı öncesinde şunu sen hatırlatmıştın. Bayern'in de playoff yarışına girmesini engellemek açısından da bu maç çok kritik diye. Eğer bu maçı da kaybederse Bayern, onlar için çok sıkıntılı bir dönem olabilir. Yani bir rakibi devre dışı bırakmak anlamında da Efes'in maçı kazanması çok önemli olacak.
Hı hı.
Hem Fenerbahçe için aslında hem Anadolu Efes için. Bu maç Bayern için çok kilit. Ama Efes için hem bir galibiyet hem de bir rakibi devre dışı bırakmak anlamına geliyor. O açıdan mutlaka Efes'in bu maça çok ciddi hazırlanması ve yüksek konsantrasyonla oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Her iki maç da temsilcilerimiz adına çok önem taşıyacak. Fenerbahçe Beko'nun da Monaco'yu yenmesi onu da aşağılara itecek. Anadolu Efes onu daha rahat geçmesi açısından belki de
Sıralamada geçebilir ama Monaco playoff potasında kalacaktır.
kalacak. Ama hani en azından hani yukarıları hedeflemek.
Evet.
Bayern de her ikisine yarın öbür gün bir e, sıkıntı çıkartabilecek bir takım, onu da bertaraf etmiş oluyorsunuz.
Belki ilk dörtte bitirmek anlamında. Evet, yani bu iki, iki Türk takımı içinde rakiplere karşı alacakları galibiyet sadece kendileri açısından işe yaramıyor.
Aşağı itiyorsun yani.
Ee, aynı zamanda diğer Türk takımı için de çok işe yarıyor. Dediğin gibi Monaco maçı da, Fenerbahçe'nin Monaco maçı da aynı benzer özellikleri taşıyan bir maç olacak.
Okan Bayt'ın ağzına sağlık. Sevgili basketbol severler, Anadolu Efes bölümünü burada noktalıyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.